Teyzemle yazdıklarımız yan yana ve konuşmuyoruz. Kimse evini de satmıyor, yoruldum. Arkadaşlar, birine kinlenmek, biriyle küs kalmak, birine haset beslemek ya da negatif beslemek sizin kendi kendinize yapabileceğiniz en büyük ceza, en büyük zarardır. Çünkü neden biliyor musunuz? Yan yana bir yazdıktasın. Sürekli onu göreceğim endişesiyle gerginsin, o geçerken kötü kötü bakıyorsun. Vaktini çaldın, modunu düşürdün. Negatif frekansa girdin. Hop, ne oldu? O negatifliğin içerisinde zaten seni diğer negatif olaylar da çekiyor. Bu döngüyü kırmak ya da bu olayı bitirmek istiyorsan tek kontrol edebildiğin şey ne? Senin duyguların, senin hareketlerin. Teyzen zaten senin bir aynan aslında baktığında. Ne verirsen onu alacaksın. Negatif verdiğinde negatif alıyorsan bir el uzat, bir hadi barışalım, ölümün dünya, bir adım at. Sende kalsın, en azından vicdanen elinden geleni yaptığını görürsün. Ama bence teyzen de sana olumlu cevap verecek. Dene bakalım.